Evet arkadaşlar, özür dilerim. Sıkıntı çıktı. Ağzı oldu. Ağzı tespiti buldum. <laughs> Google'da sıkıntı varmış. Görmüyorum ki Google'da sıkıntı var. Devam. Şey baştan izleyeceğiz arkadaşlar. Tekrar. Sıfırlanacağız. F yapalım. Devam et. Tekrar arkadaşlar. Bunu izledik tekrar. Şuradan. Kaosu kırdıra verdi. Kaosu kırdıra için düzeliyor. Kaosu kırıyor. Kaosu kırıyor. Cüzü kırıyor. Fark ediyor. Elini yüce alıp vur. Bir kere kadar vur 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 zileniyormuş yani. Şimdi zilendi ikisi zilendi ikisi orası. Şimdi bu da kaldık. Yani diyor ki içinde evrenler kalmış yani. Eşya, insanlar, kılıçlar, bıçaklar hepsi burada kaldı. Eşyalar burada kaldı. İçli boy. İnsanlar da kayboluyor.
Buradan bir daha çıkamayacağız. Burada kaldık.
Hayır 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 hayır, dur bir dur, öyle konuşma.
Burada kaldık.
Öyle bir dur Katerina, bana bir bak, bir yerinde durur musun? Bir yerinde dur Katerina, bir yerinde dur, bir sakin ol. Ben sana vurunca sen niye zehirleniyorsun?
Bilmiyorum, vurma işte bana.
Oha dostlarım, ben Katerina'yı vurduğum zaman Katerina zehirleniyor bakın. Tamam, sakin olman gerekiyor, tamam mı? Eğer sakin olmazsan, boş boş böyle etrafta gezersen bir şeyi çözemeyiz. Sakin ol, buradan çıkış yolunu bulacağız, tamam mı? Sadece sakin ol Katerina. Ne demiştin sen? Hiçlik evreni ve buraya unutulan kaybolan varlıklar mı geliyor?
Evet. Biz de kaybolduk. Dönemeyeceğiz. Hiçbir yere dönemeyeceğiz bir daha.
Sakin ol Katerina, gel biraz etrafta gezelim. Sakin ol sen sadece, tamam, buradan bir çıkış yolu bulacağız. Biz nerelerden çıktık dostlarım, nerelerden kurtulmayı başardık. Bence buradan da bir şekilde kurtulabiliriz. Şu anda itemlerimi kullanabiliyorum bak, en azından onun rahatlığı var. Şu anda itemlerimi kullanabiliyorum.
Ha, dur.
Bir şey düşeceğimizi bilmiyordum ki.
Vallahi ben de bilmiyordum Katerina. Şu anda içeride resmen yıllar önce karşılaştığım kaç Katerina?
Bu da kaldık. Biraz kaos kırınca izleyeyim artık. Biraz kaosu kırıyor anlatayım. Biraz kaosu kırıyor. Yücüsü fark ediyor. Biraz dumanın zehri veriyor. Zehrin vizyonları düştüğü için aşağı düştüler. Sonra iki krem bolo yakalandılar. Şimdi izliyoruz.
Giant Rex denekleri var. Katerina kaç. Bunlar felaket vuruyorlar ve ölmüyorlar. Yıllar önce karşılaştığım Giant Rex'teki denekler dostlarım bunlar.
Evet. Tekrar.
Bunlar hep denek işte. Player'ın yaptığı denekler, Dr.
Evet abi.
Zero'nun yaptığı denekler bunlar.
Evet.
Saldır Katerina, saldır, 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 saldır. Çok canları da fazla. Bir dakika, benim silahım vardı. Gerçi onu şu an kullanmayayım. Malzemelerimizi burada çok iyi kullanmamız gerekiyor dostlarım. Hiçlik evreninde ne karşımıza çıkacak inanın bilmiyorum. Bakın dakika bir gol bir karşıma çıkan ilk şey Giant Rex denekleri ve Giant Rex yapıları oldu. Yani oldukça şaşkınım şu anda. Hadi oğlum öleceksin.
Öldü. Sen de çok iyisin Katerina. Son bir tane kaldı. Bunu da öldürdük. Harikasın. Altın elma vereyim mi sana?
Bende de var da içeride biri daha var galiba.
Yeter artık, ölsünler ya. Allah burada dur. Tamam öldürüyorum. Hallediyorum.
Kırmızı peynirli çıktı bal abi.
Neden İKAS'a geçmelisiniz?
Vizyon halinde.
İKAS'a geçerseniz çok şey değiştirirsiniz.
Eski vizyon halinde. Arkadaşlar eski vizyon halinde. Bakın unutma eski vizyonlar ye. İpler gördük yapıları, tane yapıları.
Başlangıç paketlerinde bulunan
Eski vizyon halinde, Brain bıçağın kullandığı halinde.
Bu olabilir. Giant Alex serisinde bulduğum ilk evde bakın. Böyle sandıklar vardı. Kitap bile burada. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Katerina? Ne oldu? Niye?
Gel, gel.
Evet, evet.
Ya hayır, yine mi ya? Yine mi ya?
Yani anlamışım.
Ne oluyor oğlum? Benim Katerina'nın elinde player kılıcı var.
Yedi bir Black Grace var.
Benim acaba farklı versiyonlarım hiçlik evreninde bulunuyor olabilir mi Katerina?
Ben farklı
Büyük ihtimalle başka bir zamandaki kişi ama.
Bakın benim eskiden dostlarım kırmızı pelerinim vardı. Bunun da kırmızı pelerini var.
Böyle var, böyle vardı.
Bu benim eski versiyonum.
Eski vizyonlar.
Bir dakika, iletişim kurabiliyor muyum? Merhaba.
İşte. İsim kuruyormuş sen ve ben.
Ben de senin. Yani nasıl bir şey artık söylenir bilmiyorum ama.
Merak etme, tanıyorum, endişelenme. Burada birçok Borolo var. Buna alıştım artık. Sen benden gelen Borolo'sun.
Sen ben gelebilirsin.
Ben hangi evrenden gelen Boroluyum? Oha, eski ben gibi konuşuyor Katerina, onu bile yapmışlar.
Eski ben götürelim.
Benim eski halim gibi konuşuyor bu.
Eski ben abi konuşuyor.
Ben hangi evrenden geldim? Ben en yeni Boroluyum yani. Benden ileride Borolo var mı gelecekte bilmiyorum. Yani 2027'de 2028'de ama ben 2024'ten gelen Boroluyum. Sen Giant Rex'teki Borolo musun? Şu andaki buradaki amacın ne?
Sana böyle.
Benim buradaki amacım Player 391 478 5'in kitaplarını toplamak. Onun kitaplarını arıyorum. Elinde bir tane kitap var. O kitabın bana ihtiyacı var. Sana değil.
Tamam. Yalnız ben sana şunu söyleyeyim yani, Giant Rex efsanesini arıyorsan ben her şeyi yaşadım biliyorum yani. Her şeyi gördüm. Hani o yüzden de şey yapabilirsin istiyorsan. Bana sorabilirsin. Al kitabını sana vereyim ama istiyorsan bana sorabilirsin yani. Ben... Kitabı alsana.
Size güvenmiyorum. Size asla güvenmeyeceğim. Benim Giant Rex'i yakalamam gerekiyor. Giant Rex efsanesini. Bunu yapmak zorundayım. Bu kitapta yazan şeyler yanlış.
Nasıl yanlış? Biz bu kitabı içeriden bulduk. Nasıl yanlış hocam? Kitapta yazan her şey doğru yani. Kitapta yazan her şey doğru. Lan! Ne yapıyorsun? Amacın ne senin oğlum? Ne yapıyorsun?
Size güvenmiyorum. Size hiç güvenmiyorum. Size güvenmiyorum.
Tamam, biz de sana güvenmiyoruz. Katerina içeri geç. Katerina eve kaç, eve kaç, eve kaç.
İyi misin?
Halledeceğim, eve kaç. Kendimle savaşacağım aklım ucundan geçmezdi ya. Eve kaç Katerina. Bak. Gir içeriye. Bak, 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 kendimle savaşmak hiç uygun değildir. 2020'deki, 2022'deki halimi de yok etmek de istemiyorum ama bak lütfen diyorum, bana garip garip hareketler yapma, seni öldürmek istemiyorum. Ben senden 2 yıl sonrasındayım. Yani senden çok daha gelişmiş bir Boroluyum ben. Yapma o yüzden.
Umurumda bile değil. Giant Rex efsanesini yakalamak için her şeyi yapmaya hazırım. Her şeyi yapmaya. Umurumda bile değil.
Ya olabilir tamam, benim umurumda işte. Ben eski halimi yok etmek istemiyorum.
Savaşacağız. Beni yenersen yoluna devam edebilirsin. Başka Borolo istemiyorum. Önüme gelen her Borolo'yu öldüreceğim.
İyi sen bilirsin Borolo. Ben seni uyarmıştım. Ben seni uyarmıştım Borolo. Görmezlik seni.
İşte beni göremez. İşte. Hadi gel. Ne oldu? Oğlum bak ben sana söylemiştim. Ben sana söylemiştim. Ben sana söylemiştim. Yapma demiştim değil mi sana ben? Ha? Ben sana yapma demiştim. Bak hala bir şansın var. Bak hala bir şansın var. Şu anda beni göremediğini biliyorum ama hala bir şansın var. Seni yok etmek istemiyorum. Gel bize katıl.
Olmaz. Seni yok edeceğim. Hatta bekle.
Dur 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 dur. Nereye gidiyorsun? Dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur dur dur. Dur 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 dur. Katerina iyi misin? Katerina. Ne yaptın?
İyiyim tabii. Sence iyi olmama şansın var mı? Geldi bir de bana saldırıyor.
Yalnız bu iyi olmadı Katerina. Benim 2 yıl önceki halimi patakladın. Ne yapacaksın onu şimdi?
Ne yapacağım canım yani?
Dışarı gel, dışarı çıktım. Beni göremiyorsun galiba. Al dur bak şeyim gözüküyor, halkam gözüküyormuş ya. Halkam gözüküyormuş dostlarım ama tabii 2022'deki Borolo yani çok savaş konusunda pek güçlü değil yani. Sadece bir tane player kılıcı vardı elinde. Neyse yine bırak Katerina çocuğu bırak. İyi misin? Genç adam iyi misin? İyi misin? Bir şey neyse boş ver Katerina, tamam gidelim biz. Bırakalım çocuğu. Galiba yanılmıyorsam burada bir sürü Borolo var yani sadece bu Borolo yok dostlarım. Burası hiçlik evreni olduğu için herhalde böyle unutulan kaybolan benim versiyonlarımda belki senin versiyonlarında burada vardır Katerina. Olabilir yani. Neyse şu Buraya gel Katerina, hadi gidelim.
Herkes çıkabilir.
Buradan çıkış yolu bulmamız lazım. Artık nasıl bulacağız bilmiyorum ama yani daha girer girmez burayı bulduysak ve burada bir tane Borolo bulduysak daha kimde neler bulacağız burada ben sana söyleyeyim. Çok enteresan şeyler bizi bekliyor.
Kana abla, kana vizyonlar ve kapılan insanlar. Yani vizyonlar değil. Kalini ablanın onun vizyonu halini var. Bola bile vizyon halini var. 2001, 2004, 2007, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2003, 2009, 2005, 2006, 2002, 2003, 2004, 2004, 2007 yıllar önce. Abo, 20 yıl önce. Eski vizyonu vardı, burada hala var. Hani abla var. Büyücü Koko da var. Ciddi. Büyücü Koko da var. Büyücü Çağrı var. Büyücü Değmesi var. Onu bilmiyor. Belki onu değil. Bakalım belki değil. Önce reklam. Reklam bossası. Çayık.
Alo, merhaba merhaba merhaba.
Geliyor mu sesim?
Geliyor. Ne yapıyorsun?
Umudunu kesme Katerina, umudunu kesme. Bir şekilde buradan bir yerden çıkacağız yani dostlarım. Sonuç olarak yani biz nerelerden
Yıllar önce bak kaybolan eşyaları ve kaybolan insanları unutmuş insanlar. Yani bir sürü kanal var, bir sürü Bora abi var, bir sürü var. Ben olsa ben kaybolurum. Ama gelecekte nasıl ki kaybolurum? Bu içli evren. Kaybolan evrende geçiyordu. Unutma, kaybolan evrende.
kurtulmuş insanlarız. Buradan mı kurtulamayacağız? İlla bir yolu vardır da şu an ekstra bir sis çöktü sanki evrene.
Burası farklı bir yer ama yani hiçlikteyiz diyorum sana. Sen hiç gerilmiyorsun bu konudan ya. Çıkamayacağız buradan, anlıyor musun?
Aa, doğru.
Ya çıkarız Katerina, ben ta Mortum evrenlerinden dışarıya çıktım Yüce Usta'yı kurtarıp. Ne oluyor? Bunlar da mı burada ya? Bunları da mı buraya getirdiniz? Neyse bırak. Bir yolu bulunur yani, bir yolu bulunur. Ama bir yer daha buldum Katerina. Ekmek de var burada.
Kotman.
Dur şu ekmekleri alalım, lazım olur.
Ekmek var.
Katerina dur, arkandan zombi geliyor. Bir yer bulduk Katerina. Vallahi dur, bir yer bulduk dostlarım. Bakın orada garip garip böyle şeyler var.
Kotman.
Ne bunlar anlamadım. Ne lan bunlar?
Kotman.
Şu yukarıdaki bilgisayarlar bana bir yerden tanıdık geliyor ama bilmiyorum şu an tanıdık gelmedi yani bu yapı şekli ama bilmiyorum.
Biliyor musun ne olduğunu sen?
Ama
Bu zekan değil, onu diyemiyor. Şey kusursuz. Kotman sağ kolu kusursuz. O da burada gitmiş içli evrende.
şu bilgisayarlar sanki tanıdık.
Kusursuz. Evet 24 sene kusursuz.
O kim ya?
Katerina bu hiçlik evreninde neden benim tanıdığım eski insanlar var? Ben delireceğim, bu kusursuz.
Eski sus.
Yani Fallout. Neden hep bu hiçlik evreni bana özel mi yaratılmış?
Sağ ol.
Anlamadım ki ben dostlarım, bu kusursuz değil mi? Evet. Katerina kusursuz benim Codman serverında ilk karşılaştığım kişi bak.
Kusursuz.
Daha demin Giant Rex'le alakalı şeyler gördüm. Şimdi karşıda kusursuzu gördüm. Benim Codman serverındaki ilk karşılaştığım kişi bu. Arkada kal Katerina. Lan dur, nereye gidiyorsun? Buraya gel. Kusursuz buraya gel. Lan buraya gel, dur. Bekle. Nereye gidiyorsun? Ya oğlum beklesene. Ay delireceğim şimdi. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Allah! Hayır, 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 bir dakika, dur, dur, sakin olun, sakin olun, sakin olun, sakin, anlaşabiliriz, anlaşabiliriz, sakin olun. Hayır, kaç, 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 kaç. Gelmeyin, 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 dur, sakin olun, dur, sakin olun, dur, sakin olun, gelmeyin, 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 lan gelmeyin. Dostlarım galiba yanlış görmediysem Katerina'nın yanında bir tane daha Borolo var. Yine başka Borolo gelmiş olabilir.
Ne bulacağım?
Bana bir yardım etseniz arkadaşlar, ne diyorsunuz? Katerina bu kim şimdi?
Bilmiyorum ki, başka bir Borolo galiba. Yani.
Ya bu hiçlik evreninde sadece Borololar mı var? Ben anlamadım. Niye sadece Borololar var? Kusursuzun ne işi var burada? Ben anlamıyorum ya. Sen hangi Borolosun?
Yardımınıza ihtiyacım var. Coldman'i yakalamak zorundayız. Kusursuz. Artık bana güvenmiyor. Bana yardım edecek